1911 yılında Bingazi'de Osmanlı askerleriyle bir savaş yapılmıştı biliyorsunuz. Orada esir düşen Osmanlı askerleri var. İngilizler esir almış. Daha doğrusu bir ihanet sonucu esir düşmüşler. Normalde bir Türk askerini canlı esir alamazsın. Ölünceye kadar savaşır. Orada bir ihanet sonucu esir alınıyorlar. İngiliz komutan esirlere diyor ki şurada küçük bir göl var. Bir su birikintisinden göl yapmışlar. Hepiniz buraya gireceksiniz diyor. Sebep, bunun içinde klor var. Vücudunuzla birlikte girince mikropları öldürsün. Esir kampında hastalık oluşmasın diye. Neyse herkes giriyor boğazına kadar suyun içine, havuz gibi bir alan. Diyor ki başınızı da sokacaksınız. Hayır sokmayacağım diyenlere de ateş edip öldürüyorlar. Herkes başını sokacak diye. İnsanlar kafasını da sokuyor. O havuzdan çıkanların hepsi kör oluyor. Binlerce kişi bir gün içinde kör ediliyor. Bu İngilizlerin uyguladığı bir uygulama ve tarihi kayıtlarda da vardır. İngiliz arşivinde de var, Osmanlı arşivinde de var. Böyle bir şerefsizlik var mı?
Hocam hangi birini sayacaksınız?
Küçük bir konuda anlatıp tekrar aromaterapiye geçiyorum. Ben Kıbrıs'ta çok kaldım. Kıbrıs bitkilerini araştırırken. Orada yaşlı bir amcamız şöyle bir anısını anlattı. <clears throat> Birinci Dünya Savaşı sırasında Kıbrıs İngilizlerin kontrolünde. Oradaki Türklere paralı asker olarak maaş ödüyor İngilizler. Oradaki Türkler memnun. Ortada savaş yok, bir şey yok. Ama maaş alıyorlar İngiltere'den. Arada bir de tatbikata çıkıyorlar. Çanakkale Savaşı sırasında İngiltere Kıbrıs Türklerini bir gemiye dolduruyor. Tatbikata gidiyoruz diyor. Nereye? İtalya'ya gidiyoruz diyor. Ama bu tatbikatta gerçek mermi de kullanacağız. Herkes ona göre dikkatli olsun diyor. Çanakkale Savaşı'nda Türkiye'ye getiriyorlar Kıbrıs Türklerini. Bunlar orayı İtalya zannediyor. Türk'ü Türk'e kırdırıyor. Ne zaman ki sabah namazında ezanlar okunuyor, o zaman Kıbrıs Türkleri oranın İtalya değil Anadolu olduğunu anlıyorlar. İki tarafta şehadet getirerek Allahu Ekber sesleriyle şehit oluyor.
Şimdi bu derece şerefsizliği dünyada yapabilecek ikinci bir millet var mı? Yani İngilizler bu kadar aşağılık, şerefsiz bir millettir. Günümüzdekileri kastetmiyorum. O yüzden İngilizce kelimeleri kullanmamaya özen gösteriyorum. Bu da gerçek yaşanmış bir olayı anlattım size.
Aynı şartlar olsun, belki yine aynını yaparlar hocam.
Yaparlar.
Yapıyorlar bu defa.
Evet.
Pakistan'da insanların
Metodoloji değiştirerek
Evet.
sosyoloji üzerinden yapıyorlar.
Şimdi sivilce ile ilgili bir de gece kullanılacak sivilce karışımı var. Yani gündüz güneşe çıkmadan gece yatarken yapılacak bir karışım bu. Burada Hindistan cevizi yağı yerine badem yağını tercih edeceğiz. Bergamot, çay ağacı ve limon yağı kullanılabilir. Yine gece karışımı için ikinci formül hodan tohumu, çay ağacı ve lavanta.
İlk formülde bir dursaydı hocam birazcık.
Efendim?
İlk formülde birazcık bir dursaydı yazalım.
Tabii. Badem, bergamot, çay ağacı ve limon. Gece karışımı üçüncü formül sivilce için. Hindistan cevizi yağı, biberiye yağı, greyfurt, ardıç yağı ve lavanta yağı. Buyurun. İsterseniz fotoğraf da çekebilirsiniz. Ben büyüttüm görüntüyü.
Biri göremedik hocam.
Bir, badem, bergamot, çay ağacı, limon.
Acaba telefonu iyi olan biri çekip gruba atsa mı zaman
Gruba. Çok, çok.
Şimdi hocam, Metin hocam.
Çekip
Evet.
Şimdi ben dün de bugün de video alıyorum. Ben bunları özel bir kanal ve link oluşturup size atacağım. Siz arkadaşlara iletirsiniz.
Tamam, çok memnun olurum. Profesör Hüseyin hocamız, Allah razı olsun. Bu İngilizler aleyhinde konuştuğum bölümleri
Bu bizim kendi aramızda hocam olacak.
yoksa sevmiyorum. Yani niye sevmiyorum? O da Allah'ın kulu. Müslüman olma ihtimalleri de var.
Aslında çok seviyorum ben falan diye.
Hocam vatandaşlardan söz etmiyoruz ki. Onların bir elit grubu var zaten.
Siyasi, Evet.
Asırlardır en baştalar.
Hocam bu kapalı sistem olacak.
Onlar yönetiyor. Kapalı.
Yani genele açık değil. Yani burada bulunanları.
Biraz kaydırabilir miyiz ekranı?
Yani
Evet. Aşağı indirdim.
Bir de WhatsApp grubu kurulacak. Ben yakından çektim, hepsini atacağım.
O WhatsApp grubuna ileteceğiz zaten.
WhatsApp grubuna
Link ileteceğiz.
Siz kuracaksınız.
Linki tıklayan görecek.
Ben mi kuracağım?
Aha.
Tamam.
O zaman
Ya numaralardan kurun.
Burada birlikte organize ederiz.
Ben oraya fotoğrafları atayım. Beyefendi de kamera şey atsın.
Çünkü Metin Hocam çok
Şimdi bir başka
Oyalanmamış oluruz yani.
Ben o zaman.
Öyle
Evet.
Yüz temizleyici formülü sivilceliler için. Bunu yüze, boyna, sırta, her yere uygulayabiliriz.
Hocam çekemedim fotoğrafı.
Yüz temizleyici. Bu aynı zamanda da kitabımın iç sayfaları. Yani ben kitap çıkıncaya kadar bilgiler sizde kalsın diye şey yapıyorum. Ama bunu oturup elle yazmaya kalkmayın. Zaten yazılmışı var. Ucuz da bir kitap. Onu yazıp kağıda çıkış almanın masrafı kitabı almaktan daha pahalı.
Alacağız inşallah.
Daha çıkmadı bilmiyorum da ucuz bir kitap olacak yani. Pahalı bir kitap olmayacak. Sırf bu şey olduğu için. Yüz temizleme karışımı, aloe vera jeli kullanacağız burada. Sivilcelerde çok etkilidir aloe vera.
Hocam saksıda yetiştirdiğimiz aloe verayı kullanabilir miyiz bu konuda?
Şimdi cilt için kullanabiliriz ama gıda olarak asla kullanamayız. Gıda olarak kullanılan aloe vera ürünleri laboratuvar ortamında toksik maddelerden temizlenerek jel haline getiriliyor. O zaman yenebiliyor. Bunu steril olarak aloe vera jelini evde yetiştirdiğiniz yapraklardan da kullanabilirsiniz ama küçük bir yama testi yapacaksınız. Kolun iç yüzeyine sürüp bakacaksınız ciltte reaksiyon oluyor mu diye.
Hocam Afrika aloe verası yenilebiliyor mu?
Aloe vera türü normalde hiçbiri yenmez ama bir işlemden geçiriliyor.
Hı.
Bir Amerikan firması bunu yapıyor.
Hocam
İçilebilir ve yenebilir hale getiriliyor.
orada yaşayan bir arkadaşım şey yapıyor. 5-6 defa kaynatıp suyunu süzdükten sonra yiyebiliyoruz demişti de onun için sordum.
Haklısınız ama bu riskli bir durum.
Görmesek aslında ya.
Şimdi hazır laboratuvarda yapılmışı varken aloe vera sürmeye uygun bir jel. Yenebilir olanları da laboratuvarda steril ortamda yapılıyor. Ev yapımına güvenemiyoruz.
Rusya'dan gelen arkadaşım vardı hocam. Rusların çocukların meyve sularının içerisinde aloe vera olduğunu söylemişti.
Evet. Çok doğru.
Hatta çocukluklarındaki aynı tatlar hiçbir değişime uğramamış. 30 sene sonra da her şey tadında, aynı normal tadında duruyor demişti. Çok övdü böyle Rusyaları. Yani doğal yaşam, doğal gıda konusunda.
Evet. Rusya'da da çok kullanılıyor. Hatta bakkala gittiniz diyelim, bir meyve suyu istiyorum diyorsunuz. İçinde aloe vera olan meyve suları var.
Heh.
Cam şişede. Böyle şey büyük, mercimek büyüklüğünde jöleler, jel kapsüller gibi duruyor. İçerken ağzınıza geliyor. Yumuşak bir jel geliyor ağzınıza. Çok da lezzetli. Rusya'da bırakın hastaneyi, bakkalda bile satılıyor aloe veralı meyve suları. Gazoz türü olanları da var. Hindistan cevizinin yağını değil sütünü kullanacağız burada.
Jelle karıştırıyoruz. Toplam 2 yemek kaşığı bir karışım elde ettikten sonra çay ağacı yağı, nane yağı ve lavanta kullanıyoruz temizleme
Hocam yemek için ara vereceğiz.
formülünde.
Toparlarsanız 5 dakikaya bitirelim.
Tamam. Şimdi akne bitmek üzere.
Tamam.
Yine bal sivilce için en güzel maddelerden bir tanesidir. 3 yemek kaşığı bal, 4 damla biberiye, 5 damla lavanta, 5 damla greyfurt kullanılabilir.
Hocam bal yerine bal mumu kullanabilir miyiz?
Bal mumu bunun akışkanlığını engeller. Bal mumu ile ilgili tariflerim de var. Birazdan onu da göstereceğim size. Bal mumu çok koyu hale getiriyor. Krem gibi oluyor. Bu ise sadece yüz temizlemek için. Balla muzu karıştırarak da yapılan bir cilt maskesi var. Cildi beslemek için o da çok güzeldir. Yarım muz bir yemek kaşığı balla karıştırılıp cilde sürüldüğünde sivilceler için çok güzel olumlu sonuçlar veriyor.
Hocam kuru ciltler için de böyle yapacak mıyız temizlemek için?
Kuru ciltler için ayrı bir formülüm var. Onu paylaşacağım. Bu sadece akneli ciltler için.
Amacım işte.
Bu temizleme ile ilgili olan üçüncü karışım, konu başlığımız yüz temizleyicilerdi. Üçüncü karışımda zeytinyağı var.
Bizim çantayı ön plana aldıralım söyleyelim.
2 yemek kaşığı zeytinyağı, 4 damla limon, 4 damla greyfurt yağı, 2 damla nane yağı, 2 damla çay ağacı yağı.
Ha, eşim mi? Ha tamam. Alayım geleyim hocayı. Tamam. Gerçi yemek yiyecek ama.
Bazen kullanılan makyaj malzemeleri de sivilceye sebep olabiliyor.
Ne yedik? İyi, ben alır gelirim şimdi.
Bu tür şeylerle cilt temizlendiğinde makyaj malzemelerindeki o zehirli toksik maddeleri de cilt emmeden atılmış oluyor.
Dışarıda bir sigara içtiğini seviyorum.
Çünkü çay ağacının bir özelliği de detoks etkisi yapıyor ciltte. O yüzden cilt temizleme formülüne greyfurtu ve çay ağacını muhakkak koyuyorum. Bunlar cilde temas etmiş toksinleri cilt gözeneklerinden atması için. Hiç bilmediğimiz şeyler bile cilt yüzeyinde toksik bir katman oluşturabiliyor. İşte egzoz dumanları, bulunduğunuz ortamdaki bazı şeyler cilt üzerinde siyah bir katman oluşturabiliyor. Gözenekler tıkanırsa da sivilceler başlıyor. Dördüncü karışım Hindistan cevizi sütü, bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı, 15 damla çay ağacı yağı.
Yüz kesesi, yani yüzü şey yapmak için.
Hocam bir geri gidebilir miyiz?
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Büyütüyorum. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi sütü, bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı, 15 damla çay ağacı. Yüz keselerinde ben karbonatı
Hocam yüz kesesi. Yüz kesesi yazısı yazılı. Yüz kesesi yazısının altı.
evet, keselemekten.
Hocam arkadaşımız çekiyor, gruba atıyor.
Ha, tamam. Siz bunu çektiniz mi?
Hayır, yukarıda yüz keseleri
Yok. Evet.
Ha.
şu yazıyı. Tamam.
Her arkadaş çekmeye uğraşmaz. O zaman daha hızlı gidiyor.
Tamam. Doğru. Burada bir arkadaşımız çok güzel çekiyor bütün bu sayfaları.
Gruptan paylaşılabilir hocam.
Evet.
Kişi zaten siz bulacaksınız ya.
Tamam.
Siz çektiklerinizi gruptan atılabilir. Çok vakit de kaybetmeyelim.
Oradan paylaşırız. Teşekkür ederiz çektiğiniz için. Bir yemek kaşığı karbonat, bir çay kaşığı saf su. Bunu krem haline dönüştürüyorsunuz. İçine çay ağacı, lavanta, papatya. İkinci formülde esmer şeker kullanacağız karbonat yerine. Bir çay kaşığı esmer şeker, 6 damla biberiye, 5 damla bergamot, 2 damla greyfurt, 2 damla ıtır. Bunu ben kendim de bir hastam için hazırlamıştım. Kokusu o kadar enfes oluyor ki yüzünde problem olsa da olmasa da bunu her gün sürmek istiyor o kişi. Çünkü ıtırla greyfurt, bergamot olağanüstü güzel bir koku karışımı oluşturdu. Yani hem cildi temizliyor, peeling etkisi yapıyor, hem de harika bir duygu oluşturuyor insanda bu koku karışımı. Öğütülmüş yulaf, yarım su bardağı, bir yemek kaşığı bal, jojoba yağı, benzoin yağı, çay ağacı yağı ve biberiye yağı. Dün size benzoin bitkisini göstermiştim. Onun yağı kullanılacak.
Yulaf unu değil mi?
Öğütülmüş, tam un gibi değil, hafif bulgur boyutlarında da öğütülmüş olsa olur. Ezilmiş yulaf da olur. Yarım su bardağı kullanacağız.
Dördüncü formül, bu sefer limonun suyunu sıkacağız. Yağını değil, limon suyu. Karbonatla karıştırdığımızda yine ikisi çok güzel bir reaksiyon oluşturuyor. Bu krem haline geldikten sonra zeytinyağı, akgünlük yağı, sandal ağacı yağı, lavanta, çay ağacı ve papatya.
Hocam bu karışım hazırlıktan sonra dolapta muhafaza edeceğiz. Ne kadar süreyle kullanılabilir?
Bunu taze hazırlamak lazım. Zaten yarım, yani bir çay kaşığı limonu bekletmeye gerek yok. Kullanırken sıkarsınız bir çay kaşığı limonu.
Ay diğerlerini de diğer yağları.
Bir çay kaşığı karbonat da zaten kavanozda duruyor. Bunun hazırlanması 5 dakika. Yani bol hazırlayayım da yarın da kullanayım diyeceğimiz bir karışım değil. Çünkü uçucu yağlar var. Çay ağacı, lavanta uçup gidiyor. O yüzden bu tek kullanımlıktır. Ama diğer hastalıklar için yaptığımız balzamlar var. Onlar 10 gün kullanabileceğiniz karışımlar var. Onları ayrıca belirteceğim. Bu tek
Bunlar ne kadar duracak ciltte sürdüğümüz zaman? Bu.
minimum 15 dakika duracak.
Hocam bir yemeğe çıkalım isterseniz, sonra devam edelim.
Tamam, bu sayfa bitti. Yüz toniğinden devam edeceğiz. Siz gelir gelmez.